Herkese hayırlı günler. Karasu Teknik Beyaz Eşya Servisinden. Ee, biliyorsunuz video, YouTube, YouTube'e çeşitli videolar atıyoruz. Ee, bu konuda size şöyle söyleyeyim. Ee, makineler çalışırken niçin ses yapar? Onunla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Şu anda makinemiz e, sekiz yüz devirde çalışıyor. Ee, neden yapar? Şimdi çamaşırı attığımızda örneğin perdenin yanına bir kazak ya da başka bir şey atamazsınız. Çünkü makine bin bin iki yüz devirde sıkma yaptığında denge bozulur. E, denge bozulduğunda makine, eğer bir makinenin kazanı sağlam ise, amortisörleri sağlam ise, sağlam ise ayakları, şu ayakları tam basıyorsa yere kesinlikle kağıt mat konmayacak. Bir de makine geriye, yani bu şekilde bu tarafa yatık olmayacak. Makineler az bir şey geri yatık olursa şu şekilde ön tarafa az yüksek olacak arkadan. Bir santime kadar olabilir. Olursa makine kesinlikle e, ses yapmaz. Peki neden ses yapar? Kazan bozuksa, amortisörler bozuksa, e, ayaklarının altında kağıt mağat bir şey var ise, makine ileri yatık ise, yani şöyle olacak. Bu şekilde olmayacak. E, artı dengesiz çamaşır olursa makine bu şekilde ses yapar. Yani bunlara dikkat edersek makine hiçbir şekilde e, ses yapmaz. Yapmaması lazım. Uzun ömürlü kullanırız. E, artı e, makinemiz mesela sıkmada başlangıçta bir ses yapar. Eğer orada yük dengesiz ise kazan şöyle şöyle gidip gelir. Sıkarken şöyle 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 gidip gelir. O da yanlara vurmaya vurur yani. Yan saca vurur ve boruya vurur, ses yapar. Ee, böyle kısa bir bilgilendirme ihtiyacı duydum. Herkese hayırlı günler. Ee, Karasu Teknik e, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günlerde kalın.